Merhaba herkese. Bu güneşli bir Bağcılar gününden selamlıyorum herkesi. Bugün güzel bir noktaya gidiyoruz. Bu arada Ömer Faruk Yavaşçay ile Yürüyüş 3. bölüm olacak bu. Güzel bir seri oluşturduğumu düşünüyorum. Bakalım, umarım devam ederim bu seriye. Şimdi konumuza doğru gidiyoruz. Bugün nereye gideceğiz? Bugün Bağcılar Güneşli Şapeli'ne gideceğiz. Ayrıca Ayazma diye de geçiyor. Ve hem de Çeşme. Yani 3 farklı mimari ögeyi bir arada bulunduruyor. Onu ziyaret edeceğiz. Orası benim için de ayrıca önemli. Çünkü daha önce hem ülke hem de dünya gündemine getirdim orayı. Başardım bunu. Şimdi oraya nasıl gidebilirsiniz? Ya Kirazlı metrodan inip yürüyebilirsiniz oraya. Ya da Kirazlı metro çıkışında MK12 otobüsleri var. Şimdi size o otobüslerin hat güzergahını göstereceğim. Onunla gidebilirsiniz. Şu anda İBB'nin uygulamasına girdik. Burada otobüslerin sefer ve kalkış saatlerini gösteriyor. İki durak inebilirsiniz Kirazlı'da indikten sonra. Birisi Güneşli Meydan durağı. Şu an gösteriyorum, Güneşli Meydan'dan indikten sonra şu durakta iniyorsunuz Cumhuriyet Caddesi'nde. Oradan biraz aşağı ineceksiniz. Orada Çeşme Sokak var. Oradan gidebilirsiniz. İkinci olarak da Fevzi Çakmakpaşa Caddesi var. O da bir sonraki durak. Ben Güneşli Meydan'da inmenizi tavsiye ederim. Orası biraz daha yakın. Zaten bir dakika falan oynuyor arada. Artık size kalmış. Evet, konuyu ülke ve dünya gündemine taşıdım. Doğru. Bu konuyu ben gündeme getirmeden önce Ali Osman Direkoğlu arkadaşımız da Twitter'da paylaşmış. Sonradan gördüm onu. Burada bilgiler vermiş kendisi. 1912 tarihli haritada, eski Osmanlı döneminden kalma haritada burası Ayazma olarak belirtilmiş. O haritayı göstermek istiyorum. O harita bu. Bu Bağcılar'a ait bir harita. Burada Halkalı var. İşte günümüzdeki Güneşli, Paspasköy Çiftliği diye geçiyor. Orada da sarı renkli Ayazma olarak gösterilmiş. Şu an günümüzdeki konumun olduğu yer. Ayrıca Papaz Köprüsü de gösterilmiş burada. Burada Çift Burgaz var. Orası da günümüzdeki Çiftlikköy. Bu haritada gösterilmiş. Ayrıca İBB'nin bir haritası var. Orada da burası şapel olarak gözüküyor. Böyle bir bilgi var. Yani eski dönemde Ayazma, İBB haritasında şapel. Şapel nedir? Şapel, Hristiyanların ya dini yöneticilerin ya da önemli kişilerin, devlet yöneticilerin bir bina. Bu kilise kadar büyük olmuyor. Genelde daha küçük oluyor. O binada bir konuma, özel tasarlanmış bir konuma gömülmesiyle oranın bir dini değer kazanan binalara şapel diyoruz. Ayazma ise, Ayazma'da Hristiyanların bazı bölgelerde bazı surları kutsal sayıp üstüne küçük yine şapel ya da kilise yapmayla oluşan dini merkezleri de Ayazma deniyor. Zaten Ayazma'nın çoğu kiliselerin içinde bulunuyor ya da şapellerin içinde. Ayrıca ben bölgedeki halkla da sohbet ettim. Onlar da buranın 25, hatta yorumlarda vardı galiba o tweetin altına. Evet, burada Yavuz Tiryaki Bey ayrıca bir sayfa daha paylaşmış bir ay önce. Bu paylaşım da 31 Ocak 2022 yılına ait. Bir ay önce İstanbul Dezgin'i Instagram'da paylaşmış. Ayazma'ya da şapel olabilir diye bahsetmiş orayla ilgili. Sonra burada bir vatandaşımız Ömer Piri. Karşı duvarın altında kapak var. İnsanların yürüyeceği kadar tünel var. Yaklaşık 20 sene önce diz mesafesi su vardı. Orada bir detaylı kazı da yapılması lazım. Onu savunuyorum ben. Ayrıca ben gittim görüştüm, belediye başkanı bana Twitter'dan yazdı kendisi. Hatta onu da koyayım. Evet, şu anda Abdullah Özdemir'in Twitter mesaj bölümünü görüyorsunuz. Kendisi bana konuyu gündeme getirdikten sonra benim tweet'e attı. Merhaba Ömer Bey, iletişim bilginizi atar mısınız? Daha sonrasında bundan sonra ben de attım kendisine. Ve görüştük. Restore edileceğini söyledi kendisi. Bakalım, şu anda yeni bir belediye başkanı geldi. Onunla da görüşmeyi düşünüyorum konuyu. Çünkü haberi yoktur büyük ihtimalle Bağcılar Şapeli'nden. Şu an Güneşli Meydan'a doğru yürüyorum. Bu bilgiyi de sizinle paylaşmak istedim. En azından kayıtlara geçsin.
Evet, eserimizin çevresinde neler var? Eser kırmızı ile işaretlediğim alan. Şu anda ben zaten oraya doğru yürüyorum. Hemen arkasında Hikmet Nazik Kurşunlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi var. Güneşli Park var. Bu konumlardan rahatça bulabilirsiniz. Expresso Hub var, Güneşli Meydan. Aliye İzzet Begoviç Parkı var şurada hemen. Bunlar Koçman Caddesi ile Çeşme Sokağı. Aslında Koçman Caddesi okulun olduğu alan. Bu kırmızı yer ise Çeşme'nin bulunduğu sokak oluyor. Şurası da zaten Güneşli Meydan. Şurada Güneşli Meydan Camii var. Buradan rahatça gelebilirsiniz eserin olduğu yere. Böylece eserin bulunduğu konumu da haritalardan göstermiş oldum. Güneşli Meydan'a giden yürüyüş yolunda yürüyorum. Birazdan Güneşli Meydan'da olacağım. Yani yürüyerek gelenler bu yoldan yürüyebilir. Çevrede alışveriş yapabileceğiniz yerler var. Otobüste gelmek istemeyip de biraz yürümek istiyorum diyenlere güzel bir yol. Aslında eskiden burası arabanın geçtiği bir yoldu. Sonradan yayalaştırdılar, yürüyüş yolu yaptılar. Küçükken burada arkadaşlarla geldiğimiz bir PlayStation'cı vardı. Çok geldik. Çünkü ben dershaneye Güneş'te gidiyordum. Ve orada arkadaşlarla çıkışı buraya geliyorduk. Vakit geçiyorduk. Benim hayatım hep Bağcılar'da geçti. İlkokul, ortaokul, ana sınıfı, lise hepsi buradaydı. Onun için buradaki değişimlere biraz hakimim. Çevredeki. Ama bu şapeli bilmiyordum küçükken. Çünkü şapelle ilgili herhangi bir bilgi yoktu. Yazı yoktu hiçbir yerde. Ya da mesela okullarda, Bağcılar'daki okullar buraya gezi düzenlemesi lazım. İlçede böyle bir yapı var. Çevre hiçbir yerde yok. Çevredeki ilçelerde bile yok. Ama daha bizim ilçemizdeki çocuklar, insanlar bile bilmiyor burayı. Burayı tanıtmamız lazım. Onun için ben de elimden geldiğince bunu yapacağım. Ve 3. bölümde burayı tanıtmaya karar verdim. Evet, şu anda Bağcılar Meydan'daki o haritada gösterdiğim cami burası. Evet, şu anda o durağa geldik. Güneşli Meydan durağı. Buranın hemen karşısında ne var? Simitçim var. Çevredeki yapıları da göstereyim. Yani şu durakta inip etrafta buralarda bu yapılardan bulabilirsiniz. Caminin önündeki durak hemen. Burada bir banka var. Şimdi Express Sorap'ın hemen yanındaki alandan giriş yapacağız. Sokaktan. İsterseniz aşağıdan da giriş yapabilirsiniz ama burası daha rahat. Onun için ben buradan giriyorum. Daha kestirme. Şu anda da otobüs geliyor. Bakın bu otobüs de buradan geçiyormuş. Ama başlangıç yerini bilmiyorum. Şurada da AVM var. Güneşli Park AVM. İsterseniz öncesinde ya da sonrasında burada da okul var. AVM'ye gezebilirsiniz. Yani okulun zaten duvarlarında bu yapı. Şu anda Çeşme Sokağa geldik. Sokağın başında hemen böyle yüksek katlı bir bina yapılıyor. Eserimize doğru yürüyoruz. Şu kırmızı duvarların ortasına geldiğinizde eserin yanında bulacaksınız kendinizi. Bakalım, eski başkandan söz almıştım. Restore edeceklerine dair. Onunla ilgili de bir gelişme olacak mı? Tabii yeni başkanla da görüşmek lazım. Bakalım. Burada da okulun alanı görüyorsunuz. Şöyle bir kapı yapmışlar. Büyük ihtimalle eskiden giriş çıkış kapısı olabilir. Bakalım en son geldiğim andan bir değişim var mı eserde? Çünkü bayağı oldu gelmeyeli. Değişiklik yapılmış mı? Ve şöyle yanlışlar da çok oluyor maalesef. Bakın tır kaldırıma park etmiş. Tam da eserin olduğu alanda. Yani çok yanlış bir görüntü. Eserimize geldik. Evet. Bir değişim var mı? Aa. İçeride bir kazı çalışmaları bir şey olmuş. Burada bir şey mi aramışlar? Sanki birileri girmiş gibi buraya. Ve eski fotoğrafla karşılaştırmam lazım geçmiş dönem ait fotoğrafla. Bunun karşısı böyle sanayi bölgesi. Maalesef şuradan aşağı hep sanayi tesisleri gidiyor. Bence bu eserin özellikle karşısının böyle butik kafelerle çevrelenmesi lazım. Çünkü insanların buraya gelmesi için burada sosyal vakit geçirebileceği alanlar olması lazım. Burası içinde bir AVM var karşı tarafta.
Neyse, bunlar farklı konu. Maalesef eserin içi tam net gözükmüyor. Elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum ışıklardan dolayı. Şöyle ortasında bir çukur kazınmış. Karşıdaki yuvarlak çıkıntıyı görüyorsanız orası apsis kısmı. Burada ama detaylı kazı yapılması lazım. Umarım belediye yapmıştır. Şurada kazma kürek var. Eserin dıştan görüntüsü böyle. Eserin aslında %80'i 90'ı okul bahçesinin içinde. Şu an okul bahçesi şu tarafta. Burayı demirle kapatmışlar. Evet. Taşlar farklı farklı boyutlarda. Büyük ihtimalle maddi durumları çok iyi değildi. Şurada da bir kemer görüyorsunuz. Yapının üstü tonoz kemerle kaplı. Buradan net gözüküyor mu? Buradan biraz daha sanki ilerideki apsis kısmı gözüküyor. Renkleri falan ayarlayayım biraz. Ama renkleri ayarlayınca da görüntü gidiyor. Şu demirler olması gösterebilirdim için daha net de. Ama o zaman da giren çıkan belli olmazdı bu yapıya. Bir de şu yanlarda nişler var. Bir sağ tarafta var, bir de sol tarafta. Apsis kısmı zaten bir kazınmış. Ben şimdi içeriden foto çekeceğim. Fotoğrafı daha iyi çekebilirim çünkü. Ayrıca şu demir de sonradan eklenmiş. Normalde bir demir vardı. Bir ikinci demir daha eklenmiş buraya. Önceden daha net gözüküyordu. Ayrıca burada bir ağaç vardı. Biraz da karşıya geçeyim. Karşıdan göstereyim. Evet, şuradan geldim ben. Eserimizin çevresini göstermek istiyorum. Eser tam ortada bu kırmızı duvarın. Ben ise şu karşıdan geldim. Tam zaten orada yüksek katlı yeni yapılan binayı görüyorsunuz. Eserimizle ilgili şunu aktarmak istiyorum. Burayı ben birkaç defa habercilerle geldim. Haberini yaptırttım. Birçok, hatta her medyayla haber yaptık buranın. Ayrıca uluslararası basın. Şu an benim gündeme getirdiğim konulardan en çok haberi yapılan eserlerden birisi olabilir. Onları da koymak istiyorum şu anda. Web siteme girmiş bulunmaktayız. Web siteme girdiğinizde burada bir çubuk sekmesi var. Bilgisayardan girince zaten direkt bunlar gözüküyor. Telefondan girince şu çubuk sekmesi açılıyor. Burada haberleri ve uluslararası basın var. Biz haberlerine gireceğiz. Birazdan da diğer uluslararası basını göstereceğim. 2023'e giriyoruz.
2023 yılında gündeme getirdim. Aşağıya geliyoruz. Evet, Bağcılar Güneşli Şapel Ayazma Çeşme karışımı tarihi yapımız. Burada kaç basın kurumunun yaptığını görebilirsiniz haberlerimi. 97 tane web sitesinde bu konunun haberi yapılmış. Ben bunların hepsini o gün topladım. Yani ileriki belki bir ay sonra, 2 ay sonra tekrar yapıldı. Bu benim tespit edebildiğim sayı. Belki bu sayı 100'ü aştı, belki de 90'lara düştü. Bazen web siteleri kapanabiliyor ya da hata verebiliyor ya da yeni bu haberi diyelim 2-3 ay sonra tekrardan yaptılarsa onlar eklenebiliyor. Ben sadece o gün bulduklarımı koydum. Zaten benim imkanım sadece buna yetiyor. Burada her görüşten basın kurumunun haberini okuyabilirsiniz. Siz hangi görüşten olduğunuzu bilmiyorum. O yüzden hepsini koyuyorum ki her insan kendi görüşüne uygun basın kurumundan. Yani ben bir konuyu getirdiğimde bütün basın kurumları haberini yapabiliyor. Bunu da böylelikle kayıt altına almış oluyorum. Kaç, bakın 97 tane web sitesi bu konunun haberini yapmış. Şu anda da tekrar web sitemden uluslararası basın kısmına geliyorsunuz. Burada da haberleri uluslararası basın kısmına tıkladığımız zaman bunu daha yıllara bölmedim ama yıllara bölmeyi düşünüyorum buraya da. Aşağılara doğru geliyoruz. Bu da benim uluslararası, yani dünyanın başka ülkelerinde yapılmış haberlerim var. Aşağıya geldiğimizde evet geldik. Bağcık yine aynı başlığı atmışım. Burada kaç haber yapılmış? Burada da 79 tane haber yapılmış. Ayrıca şu YouTube linkini koymayı düşünüyorum. Benim ayrıca bir YouTube videosu yapıldı. Çok hoşuma gitti o video. Bu yapıyla alakalı. Yabancının yaptığı bir video. Ayrıca burada Arabistan'dan, ayrıca Amerika'dan bir gazeteci bana e-postadan mesaj uğraştı yani. Çok hoşuma gitmişti. Çünkü Amerika'dan bir yerden, Amerika'dan bana birisi mesaj atıyor ve bu yapıyı merak ediyor. Çok hoşuma gitmişti. Onu da hatta koyayım. Evet, bana Amerika'dan gazetecinin Miami'den attığı mesaj. Bu da aslını göstereyim. Bu aslı, bu da Türkçe'ye çevrilmiş hali. Şimdi ise bu eserle ilgili fotoğraflar çekmeyi düşünüyorum. Çünkü kayıt altına alayım. Fotoğrafta daha net göreceksiniz. En azından tarihi günü belli olacak ve geçmişte karşılaştırma yapabileceksiniz. Ya da gelecekte, pardon. Geçmiş ve gelecekte karşılaştırma yapabileceksiniz. Eser ne durumdan ne duruma gelmiş, onu şimdi çekiyorum.
Maalesef şu demir parmaklıklardan dolayı sadece uzaktan çekebiliyorum. Çekimi çok sıkıntı. Bir tane demir var, bir de ikinci demir var. Görüntü çok karanlık çıkıyor. Onun için size geçmiş dönem içeriden çektiğim fotoğrafları koyacağım. Umarım yani pek yeterli olmayacak. Benim de hoşuma gitmedi bu durum. Ama yapabileceğim şimdilik bu kadar. Şöyle güzel bir ayrıntı daha yakaladım. Horoz. Aslında bu horoz buranın geçmişini de bize birazcık anlatıyor gibi. Çünkü burası bir mahallenin küçük bir Rum mahallesi diye geçiyor. O mahallenin şapeliydi, ayazmasıydı, çeşmesiydi. O mahallede de büyük ihtimalle bir sürü tavuk, horoz, kedi vardır. Çünkü burası bir Osmanlı Cumhuriyet Köyü'ydü. Oradan da böyle bir sanki geçmişi canlandıran bir anı gibi. Hala orada geziyormuşuz gibi. Yani bu son olarak ise burayı nasıl koruma altına alabiliriz ya da geleceğe miras bırakabiliriz? İlk başta burası zeminin altında kalmış. Zeminin yaklaşık 1-1,5 metre altında. Çünkü kaldırım yapılmış. Büyük ihtimalle eski yol yapılmış. Burada Çeşme Sokak var. Büyük ihtimalle bu Çeşme Sokak ismini geçmişte burası Çeşme olarak kullanıldığı için oradan alıyor. Buradan da bir tünel tarzı bir şey varmış. Twitter'daki yorumlar, çevrede eski yaşayanlar öyle diyor. Duvarları sağlam. Şaşırdım yani. Duvarları günümüze sağlam ulaşmış. Dediğim gibi 1-1,5 metre aşağıda. Burayı yüzeye çıkarmak lazım. Ayrıca içerisi çöp dolu. Çöplerin temizlenmesi gerekiyor. Bir üniversiteyle, ayrıca Kültür Bakanlığı'yla İstanbul İl Kültür Müdürlüğü'nün destekleriyle buranın kurtarılması. Sadece Bağcılar Belediyesi ile yapılabilecek bir iş değil. Ayrıca bir belediyenin burada arkeolojik çalışma yapması lazım.
Daha sonrasında ise kazı çalışmalarından sonra buranın koruma altına alınması lazım. Yani bir havuzun ortasına alınabilir. Suyun değmeyeceği şekilde insanlar böyle ya da bir güvenlikli içinde güvenlik olur girişinde, içinde sergiler falan düzenlenir. Ya da burası direkt Bağcılar Meydan'da bir anıt olarak sergilenebilir. Çünkü bulunduğu yer korumaya pek müsait değil. Onun dışında neler yapılabilir? Şu anlık benim aklıma gelen koruma yöntemleri ya da sergileme yöntemleri bunlar. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Burayla ilgili nasıl bir çalışma yapılması lazım. Yani şu an bir de en son kısma bir video eklemek istiyorum. Bu yabancıların yaptığı burayla ilgili bir video. Benim de ismim geçiyor içinde. Güzel, hoşuma giden bir video. En son kısmı ona ekleyeceğim. 3. bölüme ve böylelikle veda ediyorum. Bugün benim için önemli bir gündü. Çünkü kendi ilçemdeki bir tarihi eseri size anlattım. Ayrıca bu başlatmış olduğum Ömer Faruk Yavaşçay ile Yürüyüş serisinin 3. bölümüydü bu. Umarım bu seriyi devam ettiririm. Belki ileride 100. bölümü çekerim. Belki 200, 300. Bu artık ilerleyen, ayrıca belki sponsor bulurum. Bunu bir belgesel serisine dönüştürürüz. Diyeceklerim bu kadar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videodan memnun kalmışsınızdır ve hoşunuza gitmiştir. Bay bay.
While Istanbul continues to surprise with the richness of its historical heritage, this time a chapel was discovered in Bağcılar. While the historical building, which is not known exactly when and by whom it was built, draws attention to its unprotected and derelict condition, archaeologists suggest excavations in the region. Located in the Bağcılar district of Istanbul, this structure, which resembles a passage when viewed from afar, draws attention as one of the forgotten historical spots of Istanbul. While the building is estimated to be a chapel, there are workplaces around it and a school on top of it. Answering the questions of NTV reporter Sinan Kunter, archaeologist Ömer Faruk Yavaşçay said that he noticed the historical structure while researching on city maps. Archaeologist Yavaşçay states that on some old maps, the structure is shown as Ayazma, which means holy water for Orthodox. Noting that there was a Greek village in the region during the Ottoman period, Yavaşçay says that the structure was probably built by the people of the Greek village in the late 1800s. Yavaşçay, who also talked to the people of the region about the structure, learned that this place has used as a fountain 25-30 years ago.
Indicating that a detailed excavation work should be carried out in the region in order to obtain more information, Yavaşçay emphasizes that the chapel should be taken care of and protected. The Bağcılar district is the fourth most populous in the Istanbul municipality. Its name was given due to the abundance of vineyards. The name Bağcılar means vine growers in Turkish. The district used to be known as Yeşilbağ, which translates to green vineyard. Discover the most interesting news the world has to offer, from scientific breakthroughs to archaeological discoveries, on Quan 10 channel. If you like this video, please like and share it. Hope to see you again. Goodbye.